Merhaba arkadaşlar, saç ekim estetik uzmanı Ömer Uğur ben. Sedat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Sedat Boz, 1,5 yıl önce bize başvuru yaptınız.
Evet.
Kaç greft ekilmişti?
5400 greft.
5400 greft ekilmişti.
Hı hı.
Sedat Bey, Batman'da çok değerli, ünlü bir kuaför arkadaşımız, kardeşimiz. Saç ekimini tercih etmeden önce, bizleri tercih etmeden önce nasıl karar verdiniz? Nasıl bir araştırma yaptınız?
Yani kendi mesleğimden ötürü kuaför olduğum için yani Türkiye'nin her yerinde bütün saç ekim merkezlerini araştırdım diyebilirim. Ama kendi kuaförümden ötürü sizin ektiğiniz referanslar yanıma tıraş olmaya geldikleri zaman hem enselerini hem yapılan kökleri hepsini kontrol ettim. Yani daha doğrusu İstanbul'da yaptırmayı düşünüyordum. Onları gördükten sonra en iyisi sizin olduğunuza karar verdim ve sizde yaptırmaya karar verdim.
Yani Ömer Uğur'u bu yüzden mi tercih ettiniz? Referanslardan dolayı mı tercih ettiniz?
Referanslar sayesinde.
Arayış süreciniz,
Hani şu an kendi müşterilerim 1000'e yakın saçını sizin yanınızda ektim ve hepsinin saçı birbirinden mükemmel bir saç çıktı saçlarına.
bu sürede arayış süreciniz hani niye bir Batı değildi veya Avrupa değil de neden Batman?
Mesele Batı veya Doğu'da bu işi yapmak değil. Şu an sizin yaptığınız saçlar İstanbul'dakine oranla kat kat fazla daha iyi. Yani ben orada da yapılan saçları gördüm.
Çok mersi.
Burada yapılan referansları da gördüm. Yani aralarında dağlar kadar fark var.
Çizgi konusunda, doğallık konusunda nasıl tepkiler alıyorsunuz? Anlaşılıyor mu?
Aksine ektiğiniz herhangi bir müşterim kendisiyle beraber kendi akraba çevrelerini, bütün çevrelerini, herkesi geri yani sizde ekime yöneltmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Başka yerlere gittiklerini düşündükleri zaman o esnada kendileri bu defa, yani o kadar iyi ektiniz ki kendileri sinir oluyor bu defa.
Çok teşekkür ederiz. Peki ense bölgesinde hani en çok kafaya takılan sorulardan birisi ensede iz var mı? Bu konuda nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Normalde benim farklı yerlerde yapan saç eken müşterilerim var. Dönör alanı ense kısımlarında yani büyük yapılan ekimlerde büyük açıklık var. Ama sizin yaptığınız tıraşlarda bizim kuaförler biz skin fade natürel diyoruz. Natürel tıraş diyoruz. Yani ben sizin yaptığınız ekimlere natürel tıraşı bile yapabiliyorum. Onu söyleyebilirim yani.
Yani işte Ekim'den sonra 1 numara tıraş yapabilir miyim? 3 numara, 9 numara.
Yo, sıfır natürel bile yapabiliyoruz şu an.
Evet. İnce uçlarla çalıştığımız için biliyorsunuz.
Yani kendi saçımdan da örnek vereyim. Saçım yani sıfır natürelden giriyorum kendi saçıma.
Evet. Çok doğal olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu video için de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bol fönlü günler dileriz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler Sedat Bey.
Sağ olun.